Şimdi burada Alevilerin meselesini çok konuştuk. Herkes de hemen biz çok kardeşlerimizi seviyoruz, hepimiz iyi niyetliyiz, hepimiz iyi bakıyoruz filan diyerek konuşuyorlar. Şimdi size Almanya'dan bir örnek vereceğim. En son Almanya Kiel kentinde imzalanan anlaşmayla Almanya'da Alevilere şu ana kadar 5 eyalette hak eşitliğine kavuştu Aleviler. Şimdi bu hak eşitliği mevzusu nedir? Şimdi hak eşitliği mevzusu bu anlaşmayla birlikte Aleviler diğer inanç gruplarının sahip olduğu tüm haklara sahip oldular Almanya'da. 5 eyalette bu geçerli. Diğer eyaletlerde çalışmalar yürütüyor. Nedir bu Aleviler açısından ne sağlıyor? Alevilerin inanç özgürlüğünü yasal güvence tanıyor. 2, Alevilerin kendilerini tanımlama hakkı güvence altına alınıyor. Yani bir başkası gidip Aleviler adına ahkam kesemez yani. Siz aslında şusunuz, siz böylesiniz diyemez, kendileri karar verebilir diyor. 3, Almanya Alevilikleri Federasyonu inanç kurumu statüsünde kabul ediliyor. 4, Alevilerin dini etkinliklerini yapma temel hakkı yasal güvenceye kavuşturuluyor. 5, Perşembe günü Alevilerin dini dinlenme günü olarak kabul ediliyor. 6, Alevi bayram günleri ve bugünlerde Almanya Alevilikleri Federasyonu'nun üyelerine izin hakkı tanınıyor. 7, Alevi gençlerin kişiliklerinin özgürce gelişme hakkını, gençlik çalışmalarını geliştirme, gençlik yardım kuruluşları kurma ve alıştırma hakkı tanınıyor. Diğer taraftan Alevilerin okul öncesinden yüksekokul eğitime, eğitim veren kurumları açma hakkına sahip oluyorlar. Ve ayrıca Alevilik derslerinin Alevi öğretisine uygun verilecek düzenli müfredat dersi olduğunu kabul ediliyor ve bu konuda Almanya Alevi Birlikleri Federasyonu tek yetkili kurum olarak kabul ediyor. Müfredatı düzenleme hakkına sahip oluyorlar. Şimdi bu kazanımı elde eden Almanya Alevi Birlikleri Federasyonu yöneticilerini buradan kutluyoruz. Diğer taraftan Kiel Alevi toplumuna da hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Oradaki yönetici arkadaşlara, Kiel Alevi Toplumu Alevi Kurumu'na da hayırlı olsun diyoruz. Gelelim Türkiye'ye. Peki Türkiye'de ne oluyor? Türkiye'de şöyle bir şey oluyor. Şimdi bununla ilgili İçişleri Bakanı çok yakın, yeni 2 gün önce bir konuşmasında şöyle diyor. Diyor ki işte biz şu kadar cemevi dolaştırdık, danışmanıma söyledim. 1600'e yakın cemevi gezdi. Onların ihtiyaçlarını sordu, soruşturdu. Bize diyor orada bir kısmı dedi ki diyor ya cemevinin ibadethane statüsünde kabul edilmesini istiyoruz diyor. Yani cemevlerinden gelen talebi dile getiriyor İçişleri Bakanı. Ve cevap veriyor. Diyor ki televizyon programında bu benim boyumu da bilgimi de aşan bir mesele diyor. Buradan başlarsak hiçbir adım atamayız diyor. Yani cemevlerinin yasal olarak ibadethane statüsüne kavuşması Süleyman Soylu'nun boyunu aşıyormuş. Yani onun boyunun çok şeyini aştığını biliyoruz. Onun boyunun nelere yettiğini ortalığa döküldü zaten. Onların hepsi belli.
Şimdi burada şöyle bir şey var. Ya bu hükümetin bir bakanı, yani bugün Alevilerle ilgili herhangi bir düzenleme yapılacaksa, bir hak düzenlemesi yapılacaksa bunu hükümet yapacak. Yani senin boyunu aşan bir meselede acaba ne olacak? Kim yapacak bunu? Yani Almanya hükümetine mi gelecek burada düzenleme yapacak Türkiye'de? Yani bu Türkiye'de ondan sonra Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidince de iç meselemizi dışarıya götürüyorsunuz oluyor. Yani bu kardeşlik edebiyatı.